Evet, bugün de Renault Scenic, Megane Scenic 3 arabamıza 2010 model hız sabitleyici montajı yapıyoruz. Hız sabitleyici düğmelerini falan taktık ve beyinden aktif ettik. Şöyle göstereyim. Hız limitörü ve hız regülatörü şeklinde. Bunu daha önce denemişler birkaç defa ama yapamamışlar. Direksiyon simidi bunların farklı. Direksiyon simidi ayarlandı ve montajını yaptık. Evet, Scenic sabitleyici düğmesini koyduk. Açıldı. Direksiyonu değiştirdik. Şimdi teste çıkıyoruz. Teste de bakalım çalıştı mı? Tamam. Evet, teste çıktık. Şimdi hız sabitleyiciyi aldım. Bakın şu anda hız sabitleyicine gidiyorum. Ayağım gazdan alınmış şekilde hız sabitleyicine gidiyorum. Ve bıraktım, devre dışı yaptım. Bir de hız sınırlayıcıyı kontrol edeceğim. Gaz bazen gaz pedalı desteklemiyor. Bazılarında destekliyor, bazılarında desteklemiyor. Şimdi hız sınırlayıcıyı aldım. 30 km hıza gelince. Şimdi hız sınırlayıcıda gaza bakın, tam sonuna kadar bastım, araba şu anda gaz yemiyor. Çünkü 40 km ayarlamışım. 40 km gidiyor. Ve ani şey için bakıyorum, basıyorum. Evet, gaz pedalımız da uyumlu. Hız limitörünü acil bir durumda devre dışı bırakabiliyor. Bu da güzel bir özellik. Megane Scenic böylelikle hız sabitleyici işimiz tamamlanmış oldu. Hayırlı olsun.
Allah razı olsun. Sağ olun abi. Eline sağlık.